Selamun aleyküm. Hayırlı günler arkadaşlar. Bugün böyle bir yere geldik.
Aleykümselam.
Burada Mevlüt Usta'yı bulduk. Kaçak bu.
Kaçak
Biz kaçak kaçak bizden habersiz gelmiş buralara. Naim'den yavru mu istiyor? Ne yapacak bilmiyorum.
abi kümese alışmış, kümesin dibinden gitmiyor.
Anlamadım.
Kümese alışmış diyorum, kümesin dibinden gitmiyor.
Mevlüt Usta mı?
Ee, tilkilik var herhalde bunda.
Vay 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 vay. Tabii. Mal, mallar iyi olunca her yeri gezmeye başladı Mevlüt Usta. Bu ne?
Bahar geldi abi, gezecek.
Bu senden aldığım yok mu? üç kilo.
Evet.
Geçen atlattık. Onun şeyi.
Geçen yarışanın oğlu mu?
Oğlu. Evet. Onun oğlu bu.
Aa, maşallah maşallah. Bunu ibiye mibiye bir bakalım şöyle.
Kalemleri malemleri çok güzel. Bunu dedim ben sana ya adam çok değişik bir ibik yapısı
Hmm.
İbik niye
var diye.
Evet, gagası magası çok sağlam bir gagaya yapıya sahip.
değişik abi bunu?
Şöyle koyar bakayım, yerde de bir görelim. Evet, güzel olacak. Tek mi o?
Onların üç tanesini çok şükür tilkiye yedirdik.
Üç taneyi <laughs> tilkiye kaptırdınız.
Evet. Dört kardeşlik.
Bu Mevlüt Usta tilkilik yapmadı değil mi? Bu götürmedi bir şey.
Onun bir erkek kardeşiyle bir bacısını da İlyas'a verdim bizim. İlyas'ta da var.
E hayrını görsün, hayrını görsün bakalım. Hayrını görsün.
Onlar da şeyin dövüşen türlü vardı ya yarışan.
Yarışan. Yarışan küllünün.
Beraberlik yaptı.
Evet.
Onun kardeşinden aldığımız yavrular onlar. Bak.
He.
Küllünün kardeşi.
Bu ikisi mi? Yok bu.
Şu Arap'la o kümesin altındaki kırmızı bak.
Hmm, iki tane. Ha, onun ayakları mı arızalı diyordu.
Onlar arızaydı ama düzeldi o. Düzeltti ayaklarını bak.
Hmm, gezdikçe düzelir. Ya senin burası güzel, on numara yer. Hayvan, yeşillik, gezme, koşma, her şeyle güzel.
Oradan bölme var.
Yarışan horozumuz nerede? Onu da bir görelim bakalım. Ay maşallah. Ay maşallah.
Benim damızlık o.
Evet arkadaşlar, bu da ölen horozumuzun yavrusuydu. Geçen yarıştı, çok mükemmel bir yarış çıkarttı maşallah. Sağlığı sıhhati yerinde, tekrarından yarışır. Bunun bir kardeşini de baba eskiye vermiştik. Hayrını görsün. Mevlüt Usta, beğeniyor musun onu? Ee, hani sana hiç gelmiyor horoz? Nasıl? <laughs> Ee, yakala yakala. O yavrulara rahat vermeyebilir.
Evet. Bu da Okay'ın malzeme.
He.
Okay'ın
O,
emanet.
Burada da Okay'ın emanet horozu varmış. Onu da bir görelim arkadaşlar.
Güzel maşallah. Yavru aldın mı Naim?
Altları bozuk diye bunu gezdirmek için biraz getirdik burada. Bayağı düzeldi. Çok da hırslanınca civcivlere falan çok vuruyor. Şimdi kapattım, götüreceğim geri.
Kapatmak zorunda kaldın.
Tabii götüreceğim geri.
Altları düzelmiştir herhalde biraz burada. Ya güzel, şekli şemali güzel maşallah horozunda.
Bayağı bayağı iyi. Bayağı güzel.
Ya yeldi alım, yeldi fırın bir iğne.
Yok o öyle.
Yel, e, kas, kas, kaslar için geldi.
Tabii.
Evet, evet.
Yeldi ya.
Bu İbo abiyle yarışta şey olan Niyazi amca.
Bir tane vuruyorsun tamam.
Evet. Bu da çok sistemli, iyi bir yavruydu ama tek farı gitti. Ee, gerçekten sistemli bir hayvan. Eli de güzel. Arkadaşlar kümesleri bu şekilde güzel. Burada ne var?
Bu bizim kart. Geçen seneki güzel olan yavrumuz var ya.
Evet, evet.
Bu o. iki dokuz yüz geliyor Niyazi amca. Kartlığında iki dokuz yüz. Çok güzel.
Anladım. Boyu fiziği iyi. On numara. Taşını maşını iyi kullanan hayvan diyordun sen bunu.
Evet. Elini ayağına çok güzel.
Anladım, anladım. Başka ne var? Gösterilecek bir hayvanınız var mı?
Sizin oradan bir abiden almıştım.
He he he.
Bu da o.
<laughs> Cemal'den aldığın yavru.
Evet.
İbrahim'in versiyonlarından bunlar. Doğru mu?
Iğdır'dan gelen vardı ya, İlyas'a vermiştin.
Evet.
Onunla geçen bunları bir yarıştırdık.
İkman yaptınız.
Son yedi dakikası hep taş Niyazi amca.
İyi maşallah, iyi maşallah.
Hep taş.
Evet arkadaşlar, güzel bir yavru. Fiziği şekli on numara. Naim kardeşimiz çok ilgileniyor, bakıyor. Görüyorsunuz buraları yemyeşil, fındıklık. Eyvah, şeyi tavuğu mu kovalıyor, yavruyu mu?
Tavuk oluyor, tavuk.
Tamam, o zaman sıkıntı yok.
O çok bir pisliği yok.
Şöyle yeşillik, civcivler görüyorsunuz arkadaşlar. Bu şekilde büyüyorlar. Gel. Her gün aç, ne haber? Her gün aç mısın sen? Gel. Is, is.
Bunu sana mı verdim?
He. Tanıyor beni.
Sana ben sarı olmazdı ya.
Yavrulardan arada bir çıkıyor. Yahya.
Hey.
Merhaba.
Merhaba yap.
Senin Arap yavru nerede Yahya?
Yavrunu göster.
Arap yavrun o, seninki değil mi o?
L A
Tamam, onu bana vereceksin mi Yahya? Ben sana daha güzelini vereyim böyle, daha büyük.
R
O adamsın sen ya. Tamam, biz anlaştık Yahya'yla. Oo bak ta o yanda, bak o yanda o ya. Bak fındıklıkta geziyor. O değil mi?
O
Tabii o yanda. Evet.
N.
Oralarda geziyor hayvanlar. Görüyorsunuz arkadaşlar. Her yer yeşillik. Bura, böyle yerde civciv bakmak rahat, güzel. Ama tilkilerden kollamak lazım. Tilkilerden kollamak lazım. Burada da traktör gibi eşiniyor.
Sağlığı saati iyi. Geçen hafta yarıştı. Çok mükemmel. Sistemi, eli, ayağı, tırnağını kullanan bir yavru. Şöyle arkalara bakalım. Buralarda arıları da var. He, bazıların... Efendim? İbo'ya mı bağırıyorsun?
Bunlar Kazmanlı'nın. Nihat amca.
Bunlar da Kazman'dan Cafer kardeşimizden bir horoz gelmişti. Onun İbrahim'den yumurta yumurta mı aldın?
Tavuğa çek.
He, tavuğa çekmiş tavuğuna.
Biz kendi tavuğumuzu çektik.
Onların yavruları iki horoz, üç piliç.
Üç tane horoz var.
Ha nerede üç horoz?
Bir, iki, üç.
Hangisi üç?
Bir iki burada ya, başka yok ki.
İki var, bir tane daha var.
Burada iki tane var.
Ha bir de arkanda bak.
Hani?
Aha yerde bak.
He, bir tane de burada varmış. Evet. Görüyorsunuz arkadaşlar. Burada arılar, bal da var. Petekler de var. Hayvanlar ah güneşte de yatıyorlar. Sen onu kapat. Ondan sonra mangala gidiyoruz herhalde, değil mi? Evet, bugün de pazar bir mangal.
Edirne'den Kars'a kadar davetli herkes.
Edirne'den Kars'a kadar herkes davetli diyor. Yani bu videoyu atana kadar gelenler yiyecek, gelmeyenler kaçırır.
Avucu, avucunu yalayacak.
He. Ne oldu kızım? Gel bakayım. Gel bakayım. Hani benim kızım? He? Ya neymiş benim kızım be?
Sana gel amca getir bana.
He?
Ya.
Hadi bakalım. Bu tilkileri kovalamıyor mu ya?
Ya o fark edene kadar geliyor gidiyor. Yani böyle bir sefer gık ses duyuyorsunuz, üç tane almış.
Az.
Hiç öyle bir şey.
Akşam saat on bir, on bir on geçe baktım tavuğu baktırıyor şeyde. Zor bıraktım şeyde.
Evet, yani şimdi burası biraz dağlık bölge olduğu için her yer ağaçlık, fındıklık.
Böldük burayı. Fındıklıktan kafeslerle komple böldüm.
Ha, böldün tilki gelmesin diye.
He, daha öbür tarafa tavuklar da öbür tarafa gidemiyor. Çünkü ot var ya, otun içinden geliyor, istediği gibi alıyor gidiyor.
Evet, evet. Evet, gerçekten güzel. Burası Naim kardeşimizin yeri. Ee, bu yeni başladı diyelim horozluğa. Mevlüt Usta'nın çırağı bu. Mevlüt Usta'nın çırağı. Ama e, bayağı bir ilerleme kaydetti.
Böyle böyle giderse çıraklığı üstümüzden çabuk atacağız inşallah.
<laughs> Ya artık kalfalığa çıkacağız diyorsun yani.
Tabii geçeceğiz. Bu sene bu sene bakacağız. Kalfa mı çırak mı bakacağız.
E, hayırlısı olsun. Evet, yeni arkadaşlara, hobidaşlara bir şey demek istiyor musunuz?
Herkese bol şans.
Herkesin şansı bol olsun.
Herkesin şansı bol olsun diyorlar. Allah kimsenin emeğini boşa çıkartmasın.
Ya ya sen sen de bir şey söyle.
Evet Yahya.
El salla.
Bütün abilere, amcalara hayırlı günler diliyorsun değil mi?
Evet.
Arap horozu bana veriyorsun. Ben sana daha iyisini veriyorum değil mi?
Evet.
Teşekkür ediyorum. Herkese hayırlı günler.
Daha iyisi varsa Arap'ı niye alıyor?